Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bu bölümde arkadaşlar size item rehberi vereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce crafting table yapıyoruz. Ve işte bu niye büyük yazdı ya? Evet arkadaşlar, ilk önce kendimize crafting table yapacağız. Bu ahşapları nasıl bulabiliriz? Ağaç keserek arkadaşlar ve ağacı buraya koyarak bir tane bundan veriyor. Ondan sonra arkadaşlar şunu koyduğunuzda böyle geniş bir alan oluyor. Buradan tahtaları böyle dizerek kapı yapabilirsiniz. İki tane tahtayı böyle koyarak çubuk yapabilirsiniz arkadaşlar ve bu çubukları alıp iki tanesini böyle dizip üç tane tahtayı böyle koyduğumuzda wooden pickaxe oluyor. Ama istediğimiz bir maden yapabiliriz kömür haricinde. Buraya bir tane çubuk ve buraya iki tane tahta koyduğumuzda kılıç oluyor. Buraya iki tane çubuk koyduğumuzda ve buraya bir tane şey koyduğumuzda shovel yani kürek ortaya çıkıyor. Bunu alıp iki tane çubuğu ve tahtaları böyle dizerek balta yapabiliriz. Ondan sonra ve son olarak da tahtaları böyle dizerek çapa yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz bir şeyi kazabilirsiniz. Mesela örnek vermek gerekiyorsa sürgü yapmak için arkadaşlar, yani ay sürgü diyorum işte. Kapıyı direkt kendi açmak istiyorsunuz. Böyle dizebilirsiniz. İsterseniz böyle yapın ama böyle daha iyi oluyor. Hatta göstereyim size. Görüyorsunuz ki arkadaşlar buraya bastığımda kapı açılıyor. Çok kullanışlı arkadaşlar. Ondan sonra da pasta yapımını falan öğreteceğim. Merak etmeyin. Sandal yapımı da var şöyle. Bot oluyor. Botun fazla süresi yok ama olsun. Ondan sonra ne yapılıyordu? Tahtaları böyle dizerek chest oluyordu arkadaşlar. Bu chest'in içine iki tanesini birleştirdiğinizde bu kadar alan oluyor. Bu chest bize avantaj sağlıyor arkadaşlar.
3 dakika oldu, kısa video oldu ama durdurayım mı bilmiyorum. Bir de stone lazım. Bakayım stone var mı? Stone'dan da göstereyim size. Stone'dan da farklı şeyler yapılıyor. Stone yok ya. Bir sürü her şey var, stone yok. Ha. Stone'ları şöyle dizerek arkadaşlar ocak yapabiliyoruz. Bu ocak ne işimize yarar? Göstereyim. Kömür varsa dolu var ya. Kömürleri böyle yapabiliriz ve üzerine istediğimiz yiyeceği falan koyabiliriz arkadaşlar. Ve bazı madenleri eritmek için de gerekiyor. Artık size maden tanıtımı yapacağım. Bu gördüğünüz arkadaşlar diamond. Çok dayanıklı bir alettir. Onu taş kazmayla değil, demir kazmayla alabilir. Bu da aynı şekilde. Bu da. Bunu taşla. Bunu da taşla. Onu da taşla. Evet, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.